Arda Bey, çok merak ediyorum da sizi buraya kadar yoran şey nedir acaba?
Şebnem, bunun bir açıklaması var mı?
Vallahi ondan önce daha büyük bir sorunsalımız var. Hatta tuğla kadar bir sorumuz var.
Neymiş o?
Sen bana bunu hangi hakla ve sıfatla soruyorsun?
Şebnem, bir tanem.
Yalnız bir tanemlik bir durum yok ortada.
Hayatım.
Hayatımda demezsek.
Şebnem, ben çok düşündüm. İnan bana hata yaptım. Sonradan yanına gelmeye de cesaret edemedim. Gel, yeni bir sayfa açalım.
Yeni bir sayfa. <laughs> Ben sana şöyle bir özet geçeyim. İlişkimizin başlarında sen bana dedin ki yalnız ben öyle uzun ilişkilere gelemem dedin. Seni terk ettim, pişman oldun, yeni bir sayfa açtık. Sonra <laughs> ilerleyen günlerinde her şey güzel giderken ay yalnız ben yapamıyorum dedin. Ayrıldık. Sonra ben sana hamileyim dedim. Yeni bir sayfa açtık. Şimdi hangi sayfa? Şimdi ne diyorsun? Bizim defter kaç ortalı ya?
Selim değil mi? O yüzden bana böyle soğuk davranıyorsun. Ama ben bunun hesabını soracağım ondan.
Ya Ardacığım, aslında ben de seni çok özledim. Ama bırak da şu kadarcık intikam alma hakkım olsun değil mi?
Ya ama Şebnem, bu fotoğraf ne?
Yalnız o fotoğrafın hesabını arkadaşına soracaksın.
Merak etme. Soracağım zaten.
Ne zaman sorarsın? Yani bunun hesabını derhal sormalısın o Selim'den.
Yenilendim geldim diyorsun ha? Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedim Selim.
Hayırdır?
Abi bu ne?
Neye benziyor?
Bunu bana nasıl yaparsın ya?
Anlaşıldı. Sen konuşmaya değil hesap sormaya gelmişsin. Bak Arda, kafanda ne var? Ne sonuca vardın bilmiyorum. İnan merak da etmiyorum. Yine de konuşmak istersen dinlerim. Ha yok. Ben illa hesap soracağım diyorsan yolu biliyorsun.